Evet, hepinize selam arkadaşlar. Bugün Five Nights at Candy's Box Remastered oynuyoruz. Aslında ben onu oynadım. Ama kayıt kapanmış. Bakalım şimdi açık mı? Evet, açık, güzel. Kayıt kapanmış. Bu yüzden maalesef ki ben de oynamak istemediğim için o lanet olası ilk oyunu oynayacağım. Direkt Remastered'dan başlayacağım yani. Bak baksana şunun güzelliğine ya. Şunun güzelliğine bak ya. Az önce var lanet gibi bir oyun oynadım ya. Buradaki adam hala duruyor mu? Ha, bir dakika. Şimdi galiba bunu yapınca kapanmıyordu. Evet, çünkü bu şarjı götürüyor. Şu adam mıydı? Aha, buydu lan galiba. Bir dakika. Ha, geldi. Ya dur, kapat şunu. Şimdi bir dakika. Şarj gidiyor. Onu kapatmazsak abicim şarjımız bitiyor. Şimdi şöyle bir sıkıntı var bu oyunda. Ee, yanlara bakmak çok zor. Mesela öbüründe direkt tane dönüyordun tak. Yan. Bunda çok zor ama. Öyle. Ya her şey aynı aslına bakarsak. Yani bir ha tamam. Şu Veramay adamı, aa bak buraya çıktı bu sefer. Aa lan buna gelmesene abicim. Heh, bak aynı adam ama bu sefer burada. Where am I? Where am I? Neredeyim ben? Şimdi kameralardan bunların gözünü görebildiğimizi hatırlıyorum. Ana bu yoktu galiba. Mesela bu öbüründe şurada duruyordu. Ve bu ışık yoktu şu yukarıdaki. Şu okla gösterdiğim.
Hadi hareket edin. Gerçi doğru ya, bu birinci gece. Of. O kadar sıkıcı ki. Hmm. Uykum geldi. Şu Bongo Cat de var ya. Tık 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 tık. Tuşlara basıyorum. Aman U tuşuna bas. Bir dakika, ben bir hemen kayıt kontrol doğru, tamam. Arada böyle açıp bakacağım yani. Yapacak bir şey yok. Aa, eleman gitmiş. Ama burada. Öbürü de gider birazdan diye düşünüyorum. Where am I? Buna bak. Abi hayır. Oyunu kapattım. Hayır. Delireceğim. Delireceğim. Delirmek üzereyim. Lanet olsun. Uf. Hadi. Hadi hadi geç geç geç. Hadi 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 hadi. Çok vakit kaybettik. Tamam abi. Mute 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 mute. Of. Çok vakit kaybettik ya. Kıt kıtçı Mühmüt. Mm, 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 mm. Neyse, artık kamerayı açmaya gerek yok. Hmm.
Necip sesi kısacağım ama ya çok ses var. Bu kadar yeter. Aynen. Kulağımı acıtmasın da. Bak buraya gözüne dokunuyorum. Tık diye ses çıkıyor bak. Aha. Şuraya bakacağım. iki ile on iki arasında gitmek lazım. Gidip gelmek lazım. Ve gitti. Help Wanted'da arkaya bakılıyordu mesela. Bunda arkaya hiç bakılmıyor. Bak bu daha kalın, daha ince. Ama hala güvendeyiz. bin dokuz yüz seksen yedi yılının on altıncı günündeyiz şu anda. Bakalım. Tam hala güvendeyiz. Uf. Az önce var eğer yanlışlıkla E S C'ye basıp oyunu kapatmasaydım şu anda muhtemelen ikinci gecedeydim. Yanlışlıkla alt tab attım. Aha. Gelmiş. Gitmiş. Nereden geliyor acaba? Tam da zaten yakındı yani ikiden üçe oradan dörde gidebilirdi de işte yani. Kim öbürü hala uyuyor. Aynen. Tamam bak bu sefer enerjimizi iyi kullandım. Enerjimiz. Bu hala uyuyor mu ya? Evet hala uyuyor. Bakalım nerede bu? Bu burada. Bu hala uyuyor. Tamam. Tamam ya bu seksen dokuz şarj bize çok rahat yeter. Zaten kamerayı galiba böyle bakınca hiç harcama yapmıyor diye biliyorum ben. Oo gitti. sekizde bu da on ikide.
Tamam. Muhtemelen saat dörtte falan beşte ya da saldıracaklar ofise diyecektim ki aynen. Bu oradaysa sadece buraya bakmamız yeterli olacaktır. Hatta şöyle baksak yeterlidir. Geldiği anda abi direkt patlatacağız birini. Oo, bir tanesi iki de gelmiş. Gitti. Aynen. Öbürü ikide muhtemelen sekiz, yedi, altı yapacak ya da iki, beş, e, dört sonra kapı önü. Kayıtta mıyım? Acaba? Kedicik çekil, evet. Kayıttayız. And remember, trust us with your letter. Kaşıklar geldi buraya. Ne oğlum? İyi. A, D, B, C, D, D, M, M. Elini nasıl uzatıyor? Şunun tatlılığına bak. Ya ben niye hep klike basacağım buna basıyorum? Bence bir kere Cindy gelir, ondan sonra daha da gelmez kimse. Hatta bu saatten sonra da kapat gitsin tüm kapıları abi. Bu kadar hızlı düşemez zaten. Bakın ikisi de kırmızı olduğunda neler olduğunu görün. O kadar hızlı düşecek ki böyle altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz. Pardon. altmış altı, altmış beş, altmış dört. Direkt düşecek. Bu kırmızı oldu. Ki bu adam bu adam ölmez. Bu adam ölmez. Bu adam ölmez. E bu video bir gecelik olsun. Çünkü çok ya da boş ver ya. Ki üç gece yapayım hatta. Ya da iki gece. Yemek yükleniyor diyor yine. Yemek. Evet, ilk oyunda da burası vardı. Fakat ilk oyunda burası o kadar kalitesizdi ki. Yani kainatın en kalitesiz şeyiydi.
Beni direkt gece ikiye atmaz umarım. Atmadı, güzel. Evet. iki dakika ben bir kesiyorum videoyu, sonra geliyorum. Evet. <clears throat> Devam ediyoruz. Ee, ses nerede? Aa, hı. Fakat neden? Allah'ım yine oyunu kapattım. Uf, aç yine. Ayarlara basacağım diye oyunu kapatıyorum ya. Şuradan ayarlar. Hmm. Hayır, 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 hayır. Ee, niye ses yok bu? Kahrolsun. Ses olmadan da var ya o kadar kötü olur ki. Neyse ben duymuyorum da. Neyse, ikinci geceden devam edelim. Şöyle yine döndük. Direkt hareket etmezler bence ya. Bekleyelim çünkü enerji gitti direkt. yüzde doksan sekiz oldu bile. Peki hareket de edebilirler. Şunu kapat. Pa, para, pa, pa. Şu sol tarafa bakacağım çünkü şempanze geliyor. Şempanzeyi bir kontrol ettik. Güzel. Devam. Of, tamam güzel. Hadi bir olsun saat. Oo, direkt gitmiş bile. Bakalım. Öbürü duruyor. Şempanze de gidiyor. Şempanze bakın açmış kapısını. Diyecektim ki beşinci kapıda bu seksene falan düşmedi değil mi? Kötü olur vallahi. Oo, şempanze yerinden çıkmış. Ee, muhtemelen geldi. Gelmemiş. Ha, şu üçten dörde geçecek. Şempanze tamam. Öbürü oo.
Gelmiş. Yiyorduk az daha jumpscare'ı. Gitti. Aç direkt kapıyı. Ee, tamam. Şöyle. Güzel. Atlattık. La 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 la. Tamam. Güzel, iyiyiz. Ee, üç olsun bir saat. Oo, gelmiş şempanze yalnız. Şöyle duralım. Şempanze gelmiş. Bu da burada. Evet, şempanze burada. <gasps> Oo, kapıdaymış. Fakat ses olmadığı için hiç kork... What the f... Wolf Five Nights at Freddy'sin bitiriş kısmını koymuşlar FNAF ikinin. Şöyle. Evet, öldük maalesef. Çünkü ses yoktu yani. Tekrar deniyoruz. İkinci gece yine kötü oldu. Direkt doksan dokuz şarjla başladık abi. Direkt gitti şarj. Tamam, ikinci, birinci saate kadar bir sıkıntı çıkmıyor. Bir saniye, bir ayar yapacağım. Heh, tamam. Şimdi sesler var işte oyunda. Böyle daha rahat olacak. Şöyle takalım bunu da. Tamam. Tamam. Şarj harcamaya hiç gerek yok şimdilik. O, yani bilmiyorum, ben şempanzeye bakarken kendi hemen gelmiş yanımıza. Tık tık tık. Bir dakika. Heh, tamam. Oo, Cindy bu sefer ilk şey yapmış, çıkmış yerinden. Ee, şempanze de yerinden çıkıyor. Tamam.
Help!
Where am I? Burada şempanze var. Ee, Cindy nerede? Cindy e, şempanze uzakta da. Cindy fena yaklaştı. Şöyle bakalım yavaştan. Gel artık. Geldi galiba. Evet. Gitti. Hemen açtık kapıyı. Şempanze ooo. Şempanze yakın ve e, kendi yakın. Ayrıca penguen yerinden çıkmış. Oo. Penguen bir şey yapmıyor da boşa ses çıkarıyor sadece. Az daha ölüyorduk bu arada. Ee, penguen hala burada. Penguen e, sadece şu masanın altına geçiyor orada, saçma sapan ma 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 diye söyleniyor. Tamam. Tamam, güvendeyiz şu anlık. Şöyle duracağım. Uf, penguen hala duruyor. Daha ikinci geceden fena sıkıntılar başlıyor. Ve hem Cindy hem şempanze falan fena sıkıntı. Şempanze sıkıntı değil de. Enerjimiz de güzel. dört mü saat üç. Tamam ya, penguene bakmayacağım. Gelecek o birazdan buraya. Abi penguen de geliyor.
Şempanze uzakta da. Neyse tamam, çok kameralara bak. Geldi. Gitti. Gitti de. Yine mi geldin ya? What the fuck? Minik penguen. Niye hepsi bir an bir anda yerine döndü? Oo, şempanze dönmemiş. Şempanze geliyor yavaş yavaş. Bizim minik penguen de geliyor. Tamam, güvendeyiz artık. Tam bu sıkıntı değil. Tamam. Uf, hadi saat beş. Vallahi şeyden daha e, zorlayıcı ha. Remastered olmayan halinden. Tamam. Ya da aç aç ya, neyse. Çok risk almak istemiyorum. Şempanze yerinde. Biz arkamızı sağ... Gerçi gelmiş. Ee, gitti. Şempanze de geliyor. Of, bitti. Şükür. Üçüncü geceyi de oynayacağım ama ölürsem video biter. <laughs> Of, yine şu saçma sapan görüntülerdeyiz. Of, ama yine ses yok. Makine çalışıyor. Hiçbir şey yapamıyorum.
Oh shit. Abi kafatası var. Ah hell hell no. Hell no. Hell no. Uf, hadi üçüncü geceden devam edelim ama ölürsem. Bleh. Direkt herkes üstüme atlayacak. Kapan be. Şimdi muhtemelen bu eleman aktif. Ee, tamam artık daha bakmayacağım. Şöyle bakacağım sadece. Bekliyoruz. Oha penguen. Penguen uçuyor. Nihilist penguen. Hmm, şempanze ve penguen geliyor yavaş yavaş. Oo, oo. Öleceğiz gibi ha. Geldi. Git hadi. Gitti. Ee, tamam. Ee, ha tamam. What the f... Oğlum bu çok hızlı. Ananı girecek içeri. Hadi girsin ya. Ya da girmesin. Oh, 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 oh. Şempanze gelecek, ondan kapı hem bu gitmedi hala. Şempanze için kapıyı açık bırakıyorum. Sol taraf. Ananı satayım, camı kırdı. İşte dediğim olay buydu bakın. Camı kırdı şu anda ve öldük. Öldük. Oo, çok fena bir jumpscare'dı. Neyse. Bu videoluk bu kadar olsun. Zaten dediğim gibi zaten uzun oldu. Daha sonraki videolarda tekrardan görüşmek dileğiyle.